Kubat. Beyaz Şov'un yurt dışı turnesi için prova yapmaya gelen Kubat, kendini bir film setinin tam ortasında bulur. Üstelik sanatçı arkadaşları Murat Dalkılıç ve Simge Sağın'ın bizimle işbirliği yaptığından da haberi yoktur.
Arkadaşlar, çok sevdiğim Kubat'ıma, çok tatlı arkadaşlarım Simge ve Murat'la bir şaka yapıyoruz. Turne programı için öncesi burada prova yapmaları gerekiyor biliyorsunuz. Kubat, Murat ve Simge ve Beyazıt. Bizim de o gün tesadüfen maalesef ne yazık ki dizi çekimimiz varmış. Dizinin prodüktörü bu mekanla anlaşmış ve prova için de bu mekanla anlaşılmış. Yani aynı mekan iki ayrı yere söz verilmiş. Ve siz dizinizi çekerken onlar prova yapmaya çalışacaklar. Daha doğrusu yapamayacaklar. Dilhan dizi oyuncusu. İlk sen de öyle. Levent sen necisin canım burada? Çok güzel sanatsal bir evet görüyorum sanat yönetmenisin. Sen de yönetmen yardımcısın. Her zaman olduğu gibi sizin doğaçlama yeteneğiniz ve şakanın yürüyebildiği yer. Soracağım bir şey var mı Murat'cığım?
Estağfurullah. Hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece o kulaklığa nasıl konsantre olacağım onu merak ediyorum. İnşallah çaktırmam.
Ufak ufak söyleyeceğiz sana. Hatta bazı yerlerde ben işte bizi duyuyorsan şöyle, işte kafanı kaşı burnunu kaşı diyebilirim. İlk başta bir zorlama oluyor ama ben senin çabuk alışacağına inanıyorum. Bakalım tatlı ve sakin Kubat'ı sinirlendirmeyi başarabilecek miyiz? Ben yerime geçiyorum, kolay gelsin.
Tamam.
Arkadaşlar provamız son hız devam etsin. Kubat her an gelebilir, dikkatli olalım.
3, 2, 1 prova buyurun.
Seni yaktım, mahvettim. Mahvettim Ceyhun seni, mahvettim seni şimdi.
Evet.
Ha, Ayla ben kapıdayım şimdi.
Kubat'ın aracı yaklaşıyor. Son 5 sayıyorum. Mekandan içeri giriş yapıyor Kubatçığımız ve şakamız başlasın arkadaşlar.
İçerideler mi hala?
Bir dakika, bir dakika. Hayır, bir daha, bir daha sıfırdan yavrum. Sıfırdan, sıfırdan ilk sen.
Tamam hocam.
Haydi sıfırdan.
Ekip bir daha prova alıyoruz.
Bir kesebilir miyiz ya?
Arkadaşlar sessizlik.
Hocam bana söyleyebilir misiniz geleceğim zaman?
Tamam, sıfırdan.
Cavit, Kubat içeri geçtiğine göre sen de seti içeri taşıt ve şakamıza başlayalım.
Hoş geldiniz.
Unutmayın arkadaşlar, şakadan orkestranın da haberi yok. Sonunda işbirlikçim olarak seni programımda görmekten <laughs> mutluluk duyuyorum sevgili Beyazıt Öztürk.
Sen bilirsin. <laughs> Ben her zaman yaparım o işbirliğini biliyorsun ya.
Evet, bayılırsın değil mi o işlere?
Yeter ki bize böyle işler olsun.
Bence de. Ne yapıyoruz şimdi Kubat'a?
Kubat'a.
Hadi bakalım.
Murat Dalkılıçlar falan filan herkes.
Murat Dalkılıç başrolde işbirlikçimiz. Murat'ın haberi var, Simge var. Onun dışında da hepsi bizim ekip zaten.
Kesin. Kubat'ın yoksa sıkıntı yok.
Kubat'ın yok.
Ha, güzel anlaşıldı.
Kubat yok. Yani gelecekler aynı anda aynı mekan iki yere birden kiralanmış gibi bir durum yani. Bakalım iş nereye varırsa sen de artık finalde sen kenardan izle.
Tamam. Ben kenardan bir yerden izlerim. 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 Garibime neler olacak izlerim.
Neler olacak, evet.
Ah Kubat'ıma.
Onu sinirlendirmek de zordur ya o tatlıyı.
Yo zor zor. Bak görüyorsun kim ne kadar mülayim de davranabilir.
Ha? Mülayim adamdır.
Evet öyle davranabiliyor.
Ama Murat dedi ki siz bana güvenin. Bir tek dedi kulaklıktan emin değilim ben nasıl sufle alacağım. Sen dedim merak etme.
Ağzından bir şey kaçırırsa orada bir bipleyip bir şeyler yapabiliyoruz değil mi?
Her şeyi yapıyoruz.
<clears throat> Evet.
Her şeyi yapıyoruz.
Vallahi ortam senin. Kirayı ben verdim.
Çok güzel, sağ ol, teşekkür ederiz.
Kirasını ben verdim. Benim kendi mekanım burası.
Benim ortamım senin ortamın diyorsun.
Her zaman.
Senin ortamın da benim ortamım.
Her zaman.
<laughs> Hadi.
Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim hayatım. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet, işbirlikçimiz Murat Dalkılıç tekrar mekana giriş yapıyor. Yeni gelmiş gibi. Merve, Murat'ı yeni görüyormuşsun gibi karşıla. Murat şimdi hiçbir şey yokmuş gibi Kubat'a git sarıl.
Tabii ki. Tabii ki. Her şey yolunda mı? Özledim vallahi ya.
Kubat'ı aydınlık bir yere al Murat. Biz de görelim. Zaten az sonra fazlasıyla aydınlanacağız. Aydınlatacağız kendisini.
Hemen ayarlıyorum.
Böyle bir masa yap ya.
Tabii.
Evet, orası tam belirlediğimiz nokta.
Dizi çekimi mi?
O yüzden herhalde bilmem ne.
Ha, dizi çekimi yani. Hayır, oraya da oturabiliriz. Güzel olur. Hazır gelmiş.
Murat, seti taşıdık aşağı.
Sen çekim ekibine biraz kilitlenmeye başlayabilirsin. Bunlar ne işi var bunların burada durumu.
Ben şu an dizi muhabbetine taktım bu arada.
Evet. Bak kamera buraya döndü. Burayı mı çekiyorsun?
Evet Kubat'cığım, orayı çekiyoruz canım.
<laughs> Ben sana dedim ya. Bari böyle yapalım.
Bir yerde kahve içen iki genç adam tatlı kahkahalar atarlar. <laughs> Diğer işbirlikçimiz Simge Sağın da geldi. Merve yanınıza getiriyor Murat. Güzel paslaşın aranızda.
Kendime yapmak için ya. Kendime yapmak için.
Merhaba, günaydın. Nasılsın?
Ne Simge'nin ayağındakiler? Vallahi şey zannettim. Ne o kayak ayakkabılarına benziyor.
Böyle prova diye başlıyoruz değil mi birazdan?
Sabah köründe ya. Sabah köründe. Biz niye sabah köründe prova yapıyoruz?
Ne bileyim abi, başka zaman mı?
He.
Arkadaşlar provaya başlayalım artık. Kimse şimdi iyi oyunculuk derdinde olmasın, hatta kötü oynayın. Bol bol tekrar edeceğiz çünkü.
Prova buyurun.
Yani gözlerinin içi efil efil.
Gerçekten mi?
Rüzgar gibi geldin geçtin.
Sanki yokuşlar var.
Ceyhun!
Ya senin bu parmaklarını yerler.
Ceyhun!
Evet, ondan sonra zaten... Aa,
Ne demek ondan sonra? Ne oluyor burada ya? Ne oluyor?
Nesrin'cim nasılsın? Sen nereden çıktın Nesrin ya?
Pişkinliğe bak, ne demek nereden çıktın? Kim bu kadın ya?
Ceyhun?
Benim iş arkadaşım.
Yok yok yok, bir dakika bir dakika bir dakika. Biraz daha, biraz daha. Bir önceki sahneyi unutma sakın.
Tamam hocam.
Tamam.
Karım
Hadi.
Hazır buyurun.
Murat sen yavaş yavaş provaya başlamak lazım. Zamanım yok benim de.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu çekim işleri falan filan belli olmaz biliyorsun. Değil mi?
Bence bugün iptal edelim.
Hayatta belli olmaz bunların işleri. 2 saat falan sürer.
Acaba çekim ekibinden 1-2 saatlik izin mi istesek diye sor bakalım Kubat'a.
Bir şey söyleyeceğim. Biz gidip böyle rica etsek desek ya. Bir saat biz bir prova yapalım. Siz bir bekleseniz. Gerçi onların da programları bellidir yani de.
Bence hiç tepki vermeden izleyelim, şu seti bitirsinler. Çekip gitsin.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Biz başladığımızda zaten susmak zorunda kalacaklar yani. Hayır hayır, hiç bizimle alakası olan bir şey değil. Ya şöyle, biz önce burayı kiraladık, burayı aldık. Sonra bize dediler ki dolu. Biz de işte.
Peki bir şey söyleyeceğim. Stüdyo yok muydu abi burada?
Yani burada 2 günümüz vardı sadece ve yoktu ya. Yok, hepsi doluydu. Dolu Murat, hepsi dolu. Hepsi dolu. Haklısınız ama biz başlayınca kesilecek muhtemelen yani.
abi,
Nasıl biz şimdi başlayınca susmak zorunda kalacaklar yani. Ben
ya bana bir su alabilir miyim ya ben? Var mı?
Hemen gönderiyorum.
Biraz Beyazıt'tan bahsedin. Kaçta geliyor Beyazıt? Haberi var mı acaba bu durumdan?
Beyazıt abi kaçta geliyor?
12'de geliyormuş.
O biliyor mu peki bunu? Şu an burada dizi olduğunu biliyor mu?
Bilmiyorum ki. Bence o da bilmiyor. Biliyor mu acaba? Evet. Olup olmasın yani bir dakikada bitecek.
Hayır, acayip sinir bozucu. Sonra işte dedim ki ben ona, senin dedim gözlerinin ışıltısı zaten yetermiş bu.
Ne dedin?
Ceyhun!
Sana diyorum.
Ceyhun! Ne oluyor burada?
Aa! Nesrin sen nereden çıktın? Ne?
Eyvah.
Millet bizim de katılabileceğimiz.
Alper Bey.
Evet, tostlar da geldi. Afiyet olsun bu arada.
Bir göz atayım ben.
Tostlarımız geldi.
Ya sayın organizatörümüz. <laughs> Olamadı.
Vay. Beni özledin mi?
Evet, yapımcımız Uygar Bey de ünlülerimizin arasına katıldı. Şaka için tüm ekip iş başında.
Biz de figüranız şu anda biliyorsun değil mi?
Ne haber? Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Bizi çağırdın.
Figüranlık yapıyor. Dizi varmış Uygar burada.
Abi haberi var lan, bizi satmış oraya.
Teşekkür ederim. Bir de Alper Bey olacak tostu.
Biz figüranız.
Uygar.
Organizatör. Uygar ne yaptın bize abi?
Uygar bir şey söyleyeceğim.
Figüran mı yaptın ya?
Üçkağıtçı yapımcılığa mı başladın?
Hep öyleydim ya.
<laughs>
Merve Hanım ben yarım saate geliyorum dedi buraya bu arada. Yarım saate geliyor.
Merve Hanım?
Şeyi
Merve Hanım?
Yo yo geliyor yarım saate. Bizim zaten bir faturalaşma işimiz vardı. Ben geliyorum oraya dedi yarım saat.
Uygar.
bir şey konuşacaktım.
Ya senin gibi adama şu yakışıyor mu?
Ha yo ben bunu konuşacaksınız zannettim.
Ya bunu konuşacağım da bir şey söyleyeceğim.
Ne anlamadım ya?
Bir arayayım tekrar o zaman.
Nasıl anlamadım?
Tamam.
Dizi çekiliyor abi burada şu an.
Merve Kubat'a bilgi verirken Murat sen de Uygar'a durumu şikayet et. Bu dizicilerin işi belli olmaz de. Bunlar buradan çıkamazlar kolay kolay.
Prova yapamıyoruz. Ben birazdan gitmem lazım ha, söyleyeyim sana. Bize ne mi?
Merveciğim. Canım. Geldik dizi çekiminde figüran olduk yani.
Bir kahkaha patlat.
Pinti.
Bizim Merve'cim bir saniye.
Cavit gelip sana sessiz olur musunuz desin.
Ben sigarayı bıraktım.
Hı, çok güzel.
Sigarayı mı bırak?
Başlama.
Şu an
Yo.
gerginlikten gerilirim ben.
Gerilme ya.
Felaket gerim gerim yani, öyle bir şey yok. Ben burayı dağıtırım şimdi.
Cavit git sen Murat ve Kubat'tan rica et.
Murat Bey biraz 5 dakika sürecek.
Tamam babacığım hadi. Evet.
Ondan sonra size bırakacağız. Kubat Bey kusura bakmayın.
Tamam hadi.
5 dakika sürecek ya.
Hayır estağfurullah canım, susturmak değil de.
Biz de burada çalışıyoruz. Siz de aynı sektördeyiz yani.
Aynı sektördesiniz de şu anda saçma bir durum var burada.
Ay nasıl saçma durum var?
Bak yani, bak bir şey söyleyeceğim.
Çekim yapıyoruz biz burada.
Abi tamam lütfen sakin ol biraz.
Bak şimdi burada farkındaysan hep beraber bir şey için toplandık.
Biz de toplandık. Biz bak kaç kişiyiz?
Geldiğimizde böyle bir şey. Bir dakika, burayı kim nasıl kiraya veriyor bu iki tane şey aynı anda, ben anlamıyorum ki.
Onu biz bilemeyiz.
Şu anda ne yapılıyor yani burada?
Biz sizin geldiğimizde sizin burada olacağınızı bilmiyorduk biz de.
Hayır bir de gelip bilmiyorsun da bak bir karışıklık var.
Siz biliyor muydunuz? Biz de bilmiyorduk.
Burada oturuyoruz hep beraber. Biz de hani Buraya buraya durup dururken gelmedik yani.
Tamam, yani adı üstünde dediğiniz gibi bir karışıklık var.
Sizi izlemeye de gelmedik.
Evet. Tabii ki muhakkak.
Biz de gelmedik ama farkındaysan çalışıyoruz.
Tamam abi lütfen.
He.
Aa.
Ya biliyor yani buna.
Bizim kayda girmemiz lazım Cavit Bey.
Tamam Rasim tamam lütfen bir saniye.
Hayır tamam, kayda girmeniz lazım. Bizim de prova yapmamız lazım burada.
Muhakkak evet muhakkak.
Her sabahın köründe geldik. Biz normalde bu saatlerde
Murat, Cavit, Kubat'ı da çekin biraz tartışma ortamına. Çok seyirci kaldı.
Yapıyoruz çekim yapmak için.
Tamam şimdi
Arkadaşlar mikrofonlar tamam mı?
ya 8 abicim siz zaten işiniz bu.
ya
Zaten 24 saat çalışıyorsunuz.
Makyajlara bakın.
O ayrı bir şey de. Aynı anda anlayın değil kardeşim.
Onu anlayın o zaman. 24 saat çalışan bir insanlar.
Bizim de zaten burada iş yapmamız lazım. Şu anda iş yapmamız lazım.
muhakkak. Tamam abi sen bir müsaade eder misin? Bir müsaade.
Hayır gelip sessiz olun ne demek yani?
Tamam lütfen.
Zaten
Abi lütfen tamam.
ya kardeşim sen git bunu adama söyle.
Cavit abi tamam. Tamam.
Burayı kiralayan adama git söyle.
Tamam lütfen benimle diyalog kurun. Tamam o biraz biz bir süredir uyumadılar.
Biz bir sahne çekeceğiz.
Ondan dolayı şeyler biraz özür diliyorum ben hepinizden. Kusura bakmayın.
Abi özür dileyim ne?
Ya böyle
Olmaz yani şu an bak.
ya anlıyorum.
Ayıp yani bak hani ben okey de adam bak.
Gel abi.
Yani kusura bakmayın.
Tam 5 dakika bir süre verin, ona göre yapalım. Ne zaman?
Ya bizim de
Bir süre verin. Tamam bir süre 5 dakika mı patron? 10 dakika mı? 5 dakika mı?
ya olabildiğince hızlandıracağız.
Hayır bir şey anlaşalım yani.
Yani evet bu
Tamam.
Aramızda çözelim.
Önemli bir sahne çekiyoruz da.
duruma düştük beraber anlayışla çözelim.
Ama şimdi bilemeyiz ki oyuncuların performansına bağlı.
Hayır nasıl yapalım biz?
Tabii biliyorsunuz siz de yani.
Hayır siz söyleyin. Ya 5 dakika.
Levent, Cavit'i biraz kendine çek. Kubat'ın açısını kapatıyor.
Ya lütfen.
Tamam çok teşekkür ederim.
Şöyle.
Çünkü bizim 11'de başlamamız lazımdı bizim de.
Tamam.
Kaçta başlamanız lazım? Çok özür
11.
Tamam abi.
dilerim. Şimdi bizim tavsiyelerimiz bittikten sonra kayda gireceğiz.
Baba 10 dakika beklerim.
Tamam.
Fakat 20 dakikada sürebilir, 30 dakikada sürebilir.
Ondan sonra bu sahneye çıkar başlarım söyleyeyim ha.
Hani bunun sözünü veremiyorum.
Kusura bakmayın siz de
Hayır
Ama
arkadaşlar.
Tamam.
15 dakika diyelim.
ilk fırsatta bitirmeye çalışacağım.
Sizden de özür diliyorum ama yani burada bir problem var abi.
Hayır 15 dakika diyelim. İlk fırsatta başlamamız lazım. 3'te bizim burayı terk ediyor olmamız lazım.
Anladın mı? Saat 10 dakika beklerim.
Muhakkak, muhakkak.
Evet, bizim de başka bir mekana geçmemiz lazım.
Hadi 15 dakika bekleyeyim.
Tamam abi.
15 dakika sonra sahneye çıkarım
Murat Bey,
15 dakika.
söyleyeyim.
problem bizim problemimiz değil ama.
Bak şu anda çek.
Tamam.
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Nerede bizim adamlar ya burada?
Tamam, tamam.
15
Elçin araya sen gir. Ve 15 dakikanın sözünü veremem ben de.
Tamam Rasim tamam.
dakika yapın abi.
Biz niye konuşuyoruz şu an?
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, tamam.
Tamam hadi yerinize.
15 dakikada çekin abi. Biz başlarız.
Tamam özür dileriz kusura bakmayın. Geç abi. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar 15 dakika gibi bir sürenin sözünü veremem ben.
Tamam hocam halledeceğiz tamam.
Tamam biz de söz verelim.
Biz niye kendimiz konuşuyoruz? Alo.
Tamam hocam kusura bakmayın.
Hayır sıkıntı yok yani.
Tamam.
Biz de 15 dakika susar 16.
Yani gerilmeyelim.
dakika konuşmaya başlarız.
Tamam.
Muhakkak yani.
Tamam, çekiyoruz.
Çekin abi.
Abi 15 dakika sonra sahneye çıkarım ha bak söyleyeyim.
Tamam eyvallah kusura bakmayın.
Ses hazır, makyaj hazır, kayda giriyoruz.
Kusura bakmayın. Hadi arkadaşlar biraz konsantre lütfen.
Hiç sinirlenmedi Kubat bu duruma. Biraz daha ona oynayalım arkadaşlar.
Bir de saygısızlıklara bakar mısın ya şu an?
Dur abi.
Hayır benden değil ha bak direkt buraya bize geliyorlar. Bir sürü adam var burada ya.
Ses kestik.
Özür dilerim.
Rasim Murat'ları sessiz olmaları için uyar.
Tamam.
Ama sessiz olacağını söylemişsiniz lütfen. Çok rica ediyorum.
Tamam abi tamam.
Sabahın 5'inden beri buradayız.
Tamam abi hadi tamam ya.
Çok rica ediyorum.
Tamam tamam. Tamam Rasim.
Hadi abi.
Rasim hadi tamam.
Abi lütfen rica bak.
Ya hadi.
Özür diliyorum abi bak yükselmeyelim.
Rasim tamam. Tamam abi.
Tamam abi.
Tamam. Sessizlik oluyor. Söz aldık. Sessizlik olacak.
Elçin sete 2 dakika ara verdir.
Tamam, 2 dakika ara arkadaşlar.
Yani.
Hemen hemen.
Hadi evet, suyunuzu, tuvaletinizi, hadi hemen toparlanalım.
Sen arayı duyunca daha çok sinirlen Murat. Ara verirlerse hiç bitmez bu iş diye artık bence tamamen at kendini ortaya.
Bunlar neyin molasını verdi abi ya? Kardeşim neyin molası? Ya neyin molasını veriyorsunuz abicim siz?
Abi kusura bakmayın yani bir gerildiler ama böyle olmaz canım yani bir konuşarak anlaşabiliriz yani.
Toplanın abi. Toplanın hadi ya. Hadi gelin abi sahneye.
Abi 15 dakika.
Murat Bey.
Murat Bey.
Ya ne molası veriyorsun kardeşim sen?
15 dakika demediniz mi?
Ne molası ya? Sen deli misin ya?
Hocam bakın gergin bir ortam yani insanlar
Prodüksiyon nerede? Prodüksiyon
Abi şaka mı
geriliyor.
arkadaşlar.
yapıyorsunuz ya siz ya? Bizim adamlar nerede Uygar?
Prodüksiyon nerede?
Neredesiniz ya siz?
Murat Bey tamam biz bir sakinleştirir misiniz?
Prodüksiyonlar bu nedir olay? Abi çözün bunu hemen. Bunu derhal çözün.
Abi neyine? Abi bir şey söyleyeceğim. Mola veriyorlar ya.
Ama
Tamam
Yani
bakın.
sen sakin ol.
hayır.
Tamam.
Bayağı misilleme yapar gibi.
Tamam sakin ol.
Ya gel ilgilenme sen 10 dakika
Abi bakın ortam şu anda gergin yani insanlar geriliyor ister.
Evet ama bence şu...
Elçin sen yönetmen olarak masaya git ve bize içindeki çılgın yönetmeni göster bakalım. Biraz da böyle ilerleyelim.
Gerildi yani.
Siz de mağdursunuz, biz de mağduruz.
Muhakkak, muhakkak öyle.
O yüzden de siz sabah 5'ten beri buradaysınız.
Arkadaşlar.
Biz bir saat çalalım. Siz bir saat sonra devam edin.
Merhaba. Ben Elçin Tanmış yönetmeniyim.
Ben sizi anlıyorum. Ben de mağdurum, siz de.
Merhaba Elçin.
Ama bakın bağırdıkça böyle insanlar geriliyor yani.
Zaten buraya yetkili bekliyor. Tamam geliyor, yetkili geliyor buraya şu an.
Bir sandalye getirir misiniz arkadaşlar bana?
Cavit, Levent, Merve tamam. Elçin masada, oraya odaklanalım şimdi.
Tamam canım. Hayatım.
Bak yönetmenimiz gelmiş konuşabilir yani, anladın mı?
Tamam.
Siz geliyorsunuz geliyorsunuz.
Sessizlik. Herkes lütfen dışarıya ne içecekseniz içiyorsunuz, çay mı içiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Cahit sen kal. Arkadaşlar şimdi biz burayla anlaştık.
Evet. Şey nerede bizim?
Prodüksiyon burayı kiraladı.
Ben buradayım. Biz de anlaştık.
Ha burada mısın? Ha.
Evet.
Ha merhaba Elçin ben.
Konuşsun.
Merhaba.
Abi Uygar nerede?
Merve.
Uygar'ı bir çağırır mısın?
Bizim burada olacağımızdan haberiniz var mıydı?
Hayır tabii ki yoktu.
Ben sizi Beyaz Show'un ekibi sandım girdiğimde örneğin.
Sizin bizim burada olacağım. Sizin bizim burada olacağımızdan haberiniz var mıydı?
Anladım.
Yok.
Biz Beyaz turnesi için toplandık burada yani.
Hayırlı olsun, kolay gelsin.
Böyle bir aksilik var şu anda.
Ama biz de biliyorsunuz bu şartlar altında burada biz bugün bu çekimi yapmak durumundayız.
Teşekkür ederiz. Size de.
Evet, biz de bu provayı yapmak durumundayız.
Biz de bunu yapmak zorundayız çünkü biz de yarın
Maliyetini falan alıyorsunuzdur değil mi yani şu an?
Ya biz toparlanamıyoruz yani.
Avustralya'ya gidiyoruz. Onun provasına. Anlatabiliyor muyum?
Bir aydır bugünü bekliyoruz yani hazırlıklar falan.
Doğrudur. Bizim tek günümüz bugün.
Siz de haklısınız, biz de kanala iş yetiştireceğiz.
Bir günümüz var. Evet.
%100.
Siz diyorsunuz ki kendi aramızda çözelim.
Lütfen, lütfen.
Biz zaten 3'te gitmek zorundayız.
Evet.
Bizim 3'te gitmemiz lazım.
Kaç şu anda saatimiz?
12.
Bizim bir tek şu yukarı çekimimiz var. Başka bundan sonra bir tek yukarı.
Hayır, burayı sarkıtsanız olmuyor mu?
Arkadaş, mümkün değil.
Önce kaçar şarkı söyleyeceklerini sorsana Elçin. Siz zaten Beyazıt Bey'i beklemiyor musunuz de ayrıca.
O gelmeden.
Siz kaç şarkı söyleyeceksiniz?
Bu sizinle alakalı değil. Bizim
Arkadaşlar bir saniye Cavit lütfen yahu.
2 saatlik konser provası var. Düşünün.
2 saatte konser provanız var. 3'te çıkmanız gerekiyor.
3 tane solist, Beyaz da gelecek biraz sonra.
Kaç şarkı söyleyeceksiniz?
Üçer tane hesaplarsanız bir tane de o potpourri 12-15 şarkı.
Üçer tane de. Ama şimdi şöyle bir şey var. Siz bütün şarkıları ezbere biliyorsunuz zaten. Orkestranız da hazır.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya bizimki gibi değil yani.
Değil değil.
Ya.
Değil değil.
Ha bir dakika gerçekten.
Ya ne demek ya bu şaka?
Değil değil.
Bak bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Bilmiyoruz şarkıları, bilmediğimiz sıfır şarkılar yani.
Yapmayın Allah aşkına.
Yalan mı söylüyorum?
Estağfurullah.
Tamam o zaman yapmayın diye bir şey yok.
Estağfurullah.
Elçin güzel gidiyorsun. Murat sen biraz yüksel Elçin'e.
Üçünüz birlikte şarkı söyleyeceksiniz.
Hayır neyi anlayamadım. Neyi öğrenmiyorsun?
Hayır ben şunu söylemeye çalışıyorum. Süreden bahsediyorum. Bir de şöyle bir şey var.
3'te çıkmamız lazım. 3'e kadar o provanın bitmesi lazım. Bu da zor iş zaten yani.
Hem birlikte hem ayrı ayrı.
Hayır anlatabiliyor muyum?
Peki bir şey söyleyeceğim. Şarkı başı 3 dakika sürse.
Öyle bir şey olmaz.
Yani arada solo var mı? Soprano solo, işte gitar solo bilmem ne.
Şarkı başı öyle.
Bizim burada kaç plan var hocam? Burada kaç plan var?
Bizim burada 2 planımız var.
5'er dakikadan 10 dakikada bitiyor o zaman.
Nasıl görmüyor musunuz? Harika yetenekli oyuncularım var. Yani anında çekiyoruz zaten farkındaysanız.
Öyle demeyin, biterler de. Biterler.
Ben biraz detaycı yönetmenim de Elçin.
Bitmiyor iş.
Zor tatmin oluyorum ben. Beğenmiyorum her sahneyi de.
Size dakika veremem. Yani 15 dakikada bana burayı çekin gibi bir cümlenin altına ben imza atamam.
Ama aynı şeyi siz söylediniz. Bir şarkı kaç dakika sürer? 3 dakika. Onun bir sözünü veremem ki. Yani orada adam yeni müzisyenler gelmiş. Yarım saat sürer ortalama. Bir şarkı.
Murat Bey biraz önce bizi çok kırdı diye Murat'a sataş Elçin.
Bir dakika siz o bir kere zaten siz yaş olarak bana saygı duymak zorundasınız. Siz kaç yaşındasınız ben?
Ya siz benim karşıma gelmediniz ki. Ben size hiçbir şey söylemedim. Birebir sizle hiçbir alakamız yok.
Sorun oradaydı yani. Sizin gelmeniz lazımdı.
Peki şimdi burada siz bir şarkı söylüyor olsaydınız, burada orkestra
Anlatmanız lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
çalışıyor olsaydı ben
Şu an konu uzuyor. 15 dakika sonra sahneye çıkar şarkıyı söylerim. O orkestraya nota bastırırım. Bu kadar da bir.
siz şarkıyı söylerken ben de çıkar orada kaydımı yaparım. Var mı ötesi?
Yaparsan yap. İstediğini yap.
Zaten öyle olacak.
Eğer inatlaşmaysa bu, ben inatlaşırım sonuna kadar.
Güzel olacak.
Hadi bakalım kimin sesi daha çok çıkacak o zaman?
Hadi kimin sesi daha çok çıkacak?
Burada sorumlular değil, çok saçma bir konuşma oluyor. Yani siz işinizi yapın, buranın sorumlusu gelsin, onlarla
Aynen onlar şöyle.
Siz mi bana öğreteceksiniz işimi nasıl yapacağım?
Ben size öğretmeyeceğim de boşu boşuna bir gerilim yaşıyoruz şu anda.
Fikir veriyor, fikir.
Fikir veriyorum. Yani böyle bir yere varamayacağız.
Peki kimse buranın sorumlusu o gelsin. Siz kimsiniz pardon? Siz efendim?
Kadir'im ben. Kadir.
Kadir olabilir ama kimsiniz? Vasfınız ne?
Kubat Bey'le çalışıyorum.
Kimle?
Kubat Bey'le.
Birlikteyiz.
Müzisyen arkadaşım, menajeriniz.
Benim menajerim. Menajerim.
Pardon, merhaba Elçin.
Merhaba.
Ama ben Kubat Bey'le muhatabım, sizle değil.
Çok kötüsün Elçin diyor.
Mırıldanıyoruz şurada bağırarak bir şey söylemiyorduk yani.
Ama sesimize giriyor.
Siz değil ama Murat Bey çok yüksek sesle.
Giriyor olabilir, onu bilmeyiz.
Ya benim uyarmam mı sizi rahatsız etti şimdi onu anlayamadım diyorsunuz. Siz gelseydiniz niye?
Evet, evet, evet.
Ya kardeşim
Uyarman rahatsız ediyor.
Ya
sen niye...
Bizi uyaramazsın.
ben yardımcısıyım.
Sen beni uyaramazsın.
Murat sen biraz ayaklan bari.
Sen beni uyaramazsın.
Nasıl uyaramam ya?
Bir dakika siz benim...
Sen bir git bakayım hadi.
Ama
Şey gibi
Hayır.
yardımcısıyım diyorum.
ergen kavgası. Murat
Git artık.
Hayır.
Bey, Murat Bey, Murat Bey.
Ama niye ittiriyorsunuz ki beni bir dakika?
Ya yapımdan kim var arkadaşlar burada?
Hadi git bak vallahi elimden bir kaza çıkacak ha şimdi.
Evet geri dön. Elçin masada ol.
Sana Muratçım yani.
Pekala.
Yasin sen bir uzaklaş.
Evet, rahatsız etti Yasin'cim. Ya, yanlış.
Yasin dışarı. Dışarı. Dışarı, asabımı bozmayın benim. Benim ne kadar sinirli olduğumu biliyorsunuz.
<laughs> Çok iyi, devam et böyle.
Siz de bağırıyorsunuz ya, yapmayın.
Ama nasıl bağırmayayım, kurban olayım Allah aşkına.
Allah aşkına.
Ha burama kadar geldi yani.
Bunu çözeceğiz.
Ha bu ne sizin sorununuz ne bizim sorunumuz. Bu yapım şirketinin sorumlu problemi.
Merve geliyor mu bu arada?
Buradayım, hep buradayım. Merve geliyor, geliyor.
Hocam biz ne kadar bekleyeceğiz
Zaten o kadar sinirim bozuk ki arkadaşlar. yani.
Ha, Bir de bunlar çıktı şimdi.
Bunlar.
Çok ayıp ya.
Merhaba. Biz ne kadar bekleyeceğiz hocam bunlar olarak?
Biz nasıl oynayacağız?
Kov tüm ekibi masadan Elçin. Delir iyice artık, tamam, çığırından çıksın. Senden bekliyoruz aksiyonu Elçin.
Ben kimim burada yahu? Herkes haddini bilecek. Ben yıllarımı verdim bu kuruma, sektöre.
<laughs> Kuruma? Kuruma sektöre, evet.
Time code'dan geldim ben buraya.
Nereden?
Ne gülüyorsun kardeşim ya?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya Allah aşkına ne gülüyorsun ya?
Hadi ya, toparlanın gidelim abi ya. Hadi.
Toparlanın gitme o zaman. Cavit Bey başlıyoruz, tamam bitti hikaye.
Ben gidiyorum kardeşim.
Güle güle kardeşim.
Bu ne ya?
Murat dikkatli olalım, Kubat mekanı terk etmesin.
Ya siz kaç yaşındasınız?
Ya gider misiniz ya şuradan?
Siz kaç yaşındasınız?
Hadi git ya.
Hadi gitme.
Hadi git, hadi yürü.
Hadi git.
Manyak manyak deli deli insanlarla uğraşıyoruz ya.
Hadi git ne demek?
Ya
Tamam Cavit abi.
Murat lütfen muhatap.
Git demek.
Rica ediyorum muhatap.
Git demek, git demek. Git demek, git demek. Git demek, git demek.
Ne oluyor?
Git demek. Tamam. Bir dakika, ne oluyor ya?
Senin şeyiniz düştü.
Kimi kovuyorsun sen?
Yönetmenin şekeri var diyelim. Onun için <laughs> sinirli olsun. Şekeri varmış yönetmenin.
Hayatımda böyle bir rezalet görmedim ya.
Elçin benim şekerim vardı. Şekerim düştü diye bağır. İğneni miğneni iste, insülin iğnemi getirin de.
Şekerim düştü arkadaşlar, bir şey yapın. Şekerim düştü, elim ayağım tutmuyor.
Havale geçiriyor Elçin'e bak.
Kolonya kesme şeker.
Ergun Bey çağırın buraya.
Hadi bir hareket ya.
Kubat çıkmasın arkadaşlar, ben geliyorum. Kubat çıkmadan ben geliyorum. Tutun Kubat'ı.
Ya bir Beyazıt Biz gitmesek.
Kubat Bey nerede?
Tamam biz... Yok yok, ben gidiyorum. Biz gidiyoruz, çalışıyorlar.
Beyefendi çok özür dilerim ben sizden. Gerçekten böyle hiç tanışmayan sizin gibi ömrünü sanata vermiş gerçekten.
Bu bitirmemiz lazım.
Bizim de
İlk defa ben hayatımda böyle bir şeyle karşılaştım.
Şekerli su verdiniz mi?
Geliyor geliyor.
Keşke böyle tanışmasaydık.
Ya ne alakası var?
Tamam.
Sizinle alakası yok. Hadi biz gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika. İptal ediyorum ben. İptal ettik arkadaş. Hayır, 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 asla olmaz. Ben bu kadar zarafetin üzerine bir çekim yapmıyorum burada. Hayır, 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 hayır yapmıyorum.
Arkadaşlar toparlanıyoruz.
Yapmıyorum. Toparlanın. Sahneyi Kubat Bey'e bırakıyorsunuz. Toparlanın arkadaşlar.
Ekip toparlanıyoruz haydi.
Toparlanıyoruz hadi arkadaşlar.
Ajans toparlan.
Nerede yapacaksak yapacağız Cavit. Bu kadar zarafete ben bir şey yapamam bir daha.
Cavit, sen Elçin'le tartışmaya devam et. Orkestra çalmaya başlasın, geliyorum ben.
Yeter ya. Çekmiyorum abi. Çekmiyorum. Çekmiyorum. Çekmiyorum abi, çekmiyorum.
Çok değerli yönetmenim.
Çekmiyorum. Çekmiyorum.
Çok değerli yönetmenim.
Çekmiyorum.
Kubat Bey bir saniye.
Siz karışmayın.
Bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim ben oynamıyor muyum bu dizinin başrolünde? Çekmiyorum diziyi. Çekmediğin için sen de çekemezsin. O yüzden sen de böyle yaparsın.
Ya bunu bana yapmayacağım. Murat'a yapın, Beyaz'a yapın, herkese yapın. Bana yapmayın bunu ya. Ama ne kadar iyi bir insan olduğum ortaya çıkmadı mı?
Evet, çıktı.
Ya çok kötüsünüz.
Bir dakika.
Çok kötüsünüz. Çok kötüsünüz ya. Ya yapmayın ya.
Senin ne kadar iyi bir insan olduğun ortada, bunun da ne manyak olduğu ortaya.
Çok kötü bir insanım. Hayda. Abi bir şey söyleyeceğim şaka gibisiniz ya. Bu nasıl bir prodüksiyon böyle?
Böyle prodüksiyonumuz var.
Hayırlı olsun.
Sağ ol hayatım.
Vallahi titriyorum ya.
Sen ki programı biliyorsun.
Çok
Sana bile bunu yaptım ya, bana bravo Allah.
inanamıyorum ya. Ya bizim Can söylerdi, böyle şeylerden haberim olurdu ya. İlk defa habersiz bir şey oldu.
Yok haberim.
Yönetmenim kutluyorum. Helal olsun vallahi. Bravo ya.
Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Bravo.
Gelince içeri girdiğimde bir çekim falan var böyle. Dedim ki herhalde Beyaz'ın ekibidir yani. Beyaz Şov'la ilgili bir çekim falan var. Allah Allah, merhaba arkadaşlar diyorum. Tepki de vermiyorlar böyle.
Bir daha prova alıyoruz.
Bir kesebilir miyiz ya?
Arkadaşlar sessizlik.
Arkadaşlara soruyorum bunlar kim? Diyorlar ki bilmiyoruz, tanımıyoruz. İşte çekim var, mekanı hem bize hem onlara kiralamışlar.
Ben şu an dizi muhabbetine taktım bu arada.
Evet, bak kamera buraya döndü.
Yani elimden geleni yaptım. Biraz tabii zordu çünkü Kubat'ı çok iyi tanıdığım için çok böyle sinirlenmeyecek, temper'ı yükselmeyecek bir adam olduğunu bildiğim için hani mümkün olduğu kadar böyle alttan alttan hani ben sinirleneyim, hani benim sinirlenmemi engellesin diye düşündüm. Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Nerede bizim adamlar ya burada?
Hiçbir şekilde gülmemem gerektiği söylendi. Herhalde başardım gülmemeyi. Ama yine stres oldum.
Har gelip sessiz olun ne demek yani?
Tamam. Lütfen.
Zaten
Abi lütfen tamam.
ya kardeşim sen git bunu adama söyle.
Cavit abi tamam. Tamam.
Burayı kiralayan adama git söyle.
Tamam.
Işıkçı falan bize bir ayar çekti. Bir susun falan ya 5 dakika. Bir gerdiler zaten bizi. Bizim 11'de başlamamız lazımdı bizim de.
Tamam.
Kaçta başlamanız lazım? Çok özür dilerim.
11.
Şimdi bizim tahsillerimiz bittikten sonra kayda gireceğiz.
Baba 10 dakika beklerim. Ya yönetmene hani gerçekten gerçekten güldüm.
Time code'dan geldim ben buraya.
Nereden?
Ne gülüyorsun kardeşim yahu?
Sonrasında işte gerginlik oldu. Murat Dalkılıç daldı.
Git demek, git demek. Git demek, git demek.
Ne oluyor?
Bir dakika, ne oluyor ya?
Hadi gidelim oldum yani finalde ki Demet anladı onu. <laughs> Bak karşımdan gelince şaka olduğunu anladım.
Kardeşim ben oynamıyor muyum bu dizinin başrolünde? Çekmiyorum diziyi.
Ne olursa olsun Kubat'ı şakalamak çok keyifliydi.
Çok aramızda.
İnşallah bir daha şakalarız.
Çok aramızda.
Çok aramızda.
Çok aramızda.
Çok aramızda.
Şşş, çok aramızda.
Çok aramızda.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.